Şimdiki durağımız burası. Gerçek peri bacalarının olduğu yere geldik. Kapadokya bölgesinde üç güzeller var. Ama şu an göreceğimiz yerler gerçek peri bacalarının olduğu yerler olacak. Evet, işte olay bu. Manzara güzel. Gecede büyük ihtimal daha da güzel oluyor. Işıklandırma yapmışlar. Şöyle maskemizi ağzımızdan alalım. Ücretli müze kartı olmayanlar için 20 TL, müze kartı olanlar bedava. Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olanlar zaten personel kimlik kartını göstererek girebiliyor. Gerçekten peri bacalarının denilince akla burasının gelmesi gerekiyor. Ürgüp Göreme gezdik. Burası Avanos'a yakın. Hemen Avanos şurada. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Son derece güzel. Gezimize şu yukarıdan başlayalım. Oradan çeke çeke bu alanı kayıt altına alalım. Evet, Ürgüp Göreme, Avanos son derece güzel. Avanos'a ben önceden geldim iki defa. Bir günde gezilebilir. Erken gelindiği zaman buralar gezilebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, İnşallah taşlar kafamıza düşmez. Düşmez çünkü bayağı sağlam, geniş. Evet, yüzyıllarca oluşan bir oluşum. Rabbimizin gücü, kudreti burada tezahür ediyor. Allah ol der, o hemen oluverir ayeti geliyor aklıma. Son derece güzel bir görsellik katıyor. Tabii şurada da geniş peri bacaları var. Şuradakiler güzel.
Çok küçük bir alan değil. İlk girdiğim an çok da büyük değil sandım alanı. Ama alan epey var. Öyle ha deyince gezilecek bir alan değil. Gördüğünüz gibi. Evet, şöyle inceleyebiliriz. Mutlaka Kapadokya bölgesine gelindiği zaman buranın da görülmesi güzel olur. Şapkalar orada. İnsanlar taşlara yazı yazmış. Evet. İnsanımız mutlaka kendisini kanıtlamak istiyor. Burada üzümler var sanırım. Ama ya yanmışlar ya da olmamışlar. Ya da olduysa toplanmış. Evet, şurayı görüyorsunuz. Bu bir başka güzellik. Mağara şeklinde var alt tarafta. Işıklandırmalar yapılmış. Evet. Evet, burada büyük peri bacaları var. Çok büyük. Kuş sesleri var. O da güzel güzellik katıyor. Şuradaki ağaçlar da buraya bir ayrı güzellik katmış. Gördüğünüz gibi. İnsanlar güneşli zamanlarda dinlenebilir. Evet. İlginç. Şuraya gidenler olmuş. Biz de gidelim. Kayıt altına alalım. Evet. Evet. Güzel. Evet, arılar var. İnşallah arı marı sokmaz bizi. Tenha yerler buralar. Evet. Şu manzara son derece güzel. Gördüğünüz gibi. Şuradaki bıçak gibi kesilmiş arı sesleri geliyor.
Evet. Gördüğünüz gibi son derece güzel yerler. Evet.
Hayır, bile bir şey yok.
İnsanlar oralara çıkmış. Ayak izleri var. Taşlarda ayak izleri yapmış. Işıklandırmalar var. Çocuklar da eğleniyor. Evet, buradan geçen 300 yıl yaşıyormuş. Ben de geçtim. Tabii öyle bir şey yok. Evet. Oturma yerleri var. Burada. İlginç oyuklar var. Gördüğünüz gibi. Evet, görüyorsunuz.
Gelin bir de şu tarafa çıkalım. Hanımı tut.
Evet, buraya gelmiştik. Şimdi hatırladım.
Gel Güven.
Evet. Şurası var. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir görelim.
Oh, burası da güzel, serin. Kralın yeri mi acaba? Şöyle derin derin oyuklar var. Derin derin oyuklar var. Para atan yok. Evet. Avanos gözüküyor. Evet. Görüntümüzü burada bitiriyoruz.